Ama biz bugün Mehmet Hocam ve Ayla Hocam'la tiyatro üstüne, tiyatro ve şehir üstüne birikimlerini dinleyeceğiz. Yani iki tane duayen sanatçıdan ne yapmamız gerektiğini belki de öğreneceğiz. Ne yapmamamız gerektiğini belki göreceğiz. O yüzden çok böyle sözü de uzatmıyorum. Çok da kısıtlı bir vaktimiz var. Ben öncelikle Ayla Hocam'a bir küçük soruyla başlatmak istiyorum. Ayla Hocam, siz Yunus Emre şiirlerini Almanca, Fransızca, İngilizce olarak şiirli şarkılı okuyarak Yunus Emre'yi dünyada tanınmasına katkı sağladınız. Tiyatroda Hamlet rolü oynayan ilk yegane kadın oyuncularından bir tanesisiniz. Yani Hamlet oynayan ve 62 yıldır sahnelerdesiniz.
Hamlet, ha, evet. <laughs>
Çok büyük rakam.
62 oldu mu?
Yani buradan 62 yıl bizim aldığımız bilgiye göre ve <clears throat> buradan bu deneyimden yola çıkarak yani biz gençlere ya da ne bileyim bir kentin tiyatro oluşumuna ne gibi öneriler sunabilirsiniz?
Ya, evet. Zaman öyle çabuk. En güzel tiyatroyu bu taraf yapıyor. Canlı yayın yapıyor çünkü. Tiyatronun da buna ihtiyacı var. Yani o dizilerin yanında tiyatro bir felsefedir. Her oynadığımız oyunun bir felsefesi vardır. Edebiyatla çok ilişkilidir. Oyunu şey bile olsa, <clears throat> komedi bile olsa, yani Molière'in oyunları komedi bile olsa, çok içerikleri insanı çok iyi anlatan, çok güzel insan varlığını kendi kendine tanıtan daha doğrusu ya da kendine gülebilecek hale getiren, yani ironik dediğimiz, yani alaylı da bakabileceği kendine. Yani ben böyleyim işte, <laughs> ne yapalım böyleyim diye gülüp geçebilirsiniz. En büyük şey de bu, kendine gülebilmek. Onun için en büyük işi arkadaşım yapıyor. O da öyle, o da öyle. Çünkü fiilen tiyatro yaşatmak çok kolay bir iş değil. Size bir hikayemi anlatacağım. Biz Boğaz'da yalı tuttuk. Çünkü Rumeli Hisarı'nda oyunlar oynuyorduk. Hamlet orada oynadı, Macbeth orada oynadı, Ophelia, 2-3 kere Ophelia oynadı. O sırada Muhsin Hoca da provalara geliyordu. O zavallı bize şey olsun diye gidip en güneşli yerde otururdu. Biz hep bir ağaç var orada, tek bir ağaç. Onun altına gider otururduk. Demezdik ki bu ihtiyar adam, <laughs> zavallı.
Kafası pişiyor. Orada oturuyor, mas oturuyordu. Öğrenelim diye. O öyleydi. O girdiği zaman tiyatroya önce 100 numaralara gider, bakar temiz mi diye. Sonra marangozhaneye girer, bakar birinin aleti buralardaysa asar, şey yapar. Neyse uzatmayayım. Tiyatro neden mühim? İkisinin de yaptığı şeyin mühim olduğunu söylemek istiyorum. Bir gün Vehbi Koç kendi bizim yalıya gelecek. Biz çaylar maylar hazırladık. Muhsin Hoca ile tiyatro konuşacak. Belki de bir tiyatro yapacak bize. Verecek yani. Vehbi Koç zengin adam. Ondan sonra geldi bu, geldi. Biz de pencerelerden bakıyoruz ne yapıyor diye. 5 dakika sonra kalktı gitti. Muhsin Hoca'ya dedi ki, ya hocam ne dediniz de bu adam gitti? Sordu dedi, tiyatrodan para kazanılır mı? Ben de kazanılmaz dedim. O da gitti dedi. Anlıyor musun? Bunlar böyle. Kazanıyor musun? Hayır. <laughs> Ya gördün mü? Şehir deyince, şehirler, bakın New York şehriyle, ki orası da turistik, ya da Paris şehriyle bizim İstanbul Anadolu kültürü taşıyor. O başka bir şehir. Biz Anadolu'dan geldik. Anladınız mı? Sayılı 300 kültür üstünde çocuk doğuruyoruz. Ekiyoruz. Kültürlerini kullanıyoruz. Ninnimizde, diş buğdayımızda, çocuklarda, doğum günlerinde, bunlarda bütün edebiyatını kullanıyoruz. Ta Frigya'dan, Sumer'den. Onun için ben, bana bir şey dedikleri zaman, onun için ben Yunus Emre'yi yaptım. Ha, Anadolu çocuğu. Anadolu ne yapalım? Anadolu çocuğu Mevlana'ya da benziyor. Felsefesi öyle. Yani ben felsefesine O şarkılarını yaparken dizelerini diyelim, şarkı demeyelim, şiirleri sesli seslendirirken, yaparken bütün dünyada şaşırıyorlardı. 13. asırda nasıl olur ve şey demeye başladılar. Yok ya, bu Türk değildir. Yani bizi o kadar sevmiyorlar ki. Bu Ermeni olaylarında da öyle. Yalan. Osmanlı'yı sevmiyorlar. NATO'da çıktım mesela. İstanbul NATO, Napoli NATO'sunda çıktım. Belçika karargahında çıktım. Hep bir Yunanlı generalin karısı bana laf atar. Artık alıştım ben de. Ve donanımlı gidiyorum. Anlıyor musun? Barış şarkısı yapıyorum. Don't make war diyorum, make love diyorum. <laughs> O kadınlar da kala kalıyor. Çünkü bunu sen bize söylemeye mi geldin Türkiye'den diyor. You came from Turkey to tell us that. Evet madam diyorum, burası NATO, burası karargah. Başka nerede söyleyebilirim bu şarkıyı? Savaş yapmayın, barışın, sevişin dediğim zaman alkış alıyordum ama onu da söylüyorlardı. Şimdi şehir deyince çok oynak bir şeyin içindeyiz. Bir şehre bir gelip gidenler var ki bunlar eskiden bizim tiyatroya giden seyirci dediğimiz kişiler değil. Artık o kişiler yok. Şimdi ama bir gençlik var ki tiyatroya gidiyor. Tiyatroya gidiyor. Ama o da compute kit dediğimiz şey çocuğu oldu. Söyle.
Tablet.
Bilgisayar, computer çocuğu oldu. Yani o ne isterse araştırıyor, ne isterse buluyor, sana sormuyor, ilişki yok. İlişkisiz bir şey bulduğu zaman paylaşacak adam yok karşısında.
Bir tarafından da yayıncılık yapan biri olarak bu konuya bir açıklık getireyim, biraz yardımcı olayım diye söylüyorum. Tabii fuarlara da katılıyorduk ama ben sesli yayıncılık yapıyorum. Yani sesli kitap üretimi yapıyorum. Sesli Kitap markasıyla. Storytel'den de çok önce başlamış bir oluşumdur. O sıralar fuarlarda bulunabiliyorduk çünkü fiziki olarak eserlerimizi sesli olarak basıyorduk, CD'lere basıyorduk.
Yayın evleriyle de konuşma imkanımız oluyordu. O yayınların çeşitliliği hakkında hangi konularda. Gençlik yayınları dediğimiz zaman hangi yayın evine gittiysek bir ikisi dışında gençlere hitaben bir yayın, bir kitap koleksiyonu, adam akıllı bir koleksiyon olmadığını gördük. Sebebini de sorduk. Çünkü biz bunların seslilerini yapmak istiyorduk. Onlar da dediler ki 9 yaşından itibaren bu compute kitler, kompütürle tanıştıktan sonra ve şimdilerde telefon onun yerini aldı büyük ölçüde, bizimle ilgilenmiyorlar, kitap okumakla ilgilenmiyorlar ta ki üniversiteye kadar. Üniversitede bilinçlenme düzeyi başlıyor kitap okuma konusunda, ondan sonra bizimle ilgileniyorlar ve biz yayın çeşitliliğimizi buna göre kurguluyoruz dediler. Haklı. Biz 9 yaşından 10 yaşından neyse talebesine göre değişir, çocuğuna göre değişir. Oradan ta üniversiteye kadar okuma alışkanlığımızı bir ara veriyoruz. Okuma eylemine ara veriyoruz. Bu bir kayıp dönem olarak geçiyor. Hocama destek olmak için söylüyorum. İkincisi Çankaya sahneye ilgili durum. Evet, ben Devlet Tiyatrosu'nda başlayan oyunculuk maceramı 2006'da Devlet Tiyatrosu bünyesinde sonlandırdım. Özgürlüğümü ilan ettim. Ve bu özgürlük ilanı bir Çankaya Sahne manifestosuyla sonuçlandı. Manifestosu diyorum çünkü Çankaya Sahne'nin bir şeyi var, ne diyeyim, bir çizgisi var, bir yaklaşımı var sanatına, tiyatro sanatına bir yaklaşımı var. Biz boş, altı boş oyunlar yapmak istemiyoruz. Seyircimizle paylaşabileceğimiz, düşünce paylaşabileceğimiz oyunlar yapmak istiyoruz. 4 senelik bir mazisi var, 5. senesine girdi Çankaya Sahne. Bu 4 senelik mazi brüt bir mazi. Çünkü 2 senesi pandemiye feda edilmiş bir 4 sene bu. 2 sene biz bütün sektörlerin dışında, bir de eğlence sektörüne dahil olmak üzere 2 sene perdelerimizi kapattık. Ve bu büyük, en önemlisi maddi zorluklardı. Bunları aşmaya çalıştık. Ve hala da aşabilmiş değiliz. Bütün tiyatrolar hala o günlerin maddi şeylerini, yıkımlarını telafi etmeye çalışıyorlar. 2 senede Çankaya 15 tane oyun yaptı. Şimdi gelelim seyirci meselesine herhalde, değil mi? Bu 4 sene içinde her şey o kadar süratli gelişti ki şehirlerin demografik yapısı birdenbire bozulmaya başladı. Semtler yer değiştirmeye başladı. Ankara için konuşuyorum. İstanbul'u gözlemleme şansım yok. Ben İstanbul'da yaşamıyorum çünkü. Ama semtlerdeki insan profili yer değiştirmeye başladı. Bulunduğumuz yer çok etkilenmiyor. Ben Çankaya'da benim tiyatrom. Ama çevreden gelen O dediğim seyircisini değiştiren, nüfusunu değiştiren, profilini değiştiren semtler açısından bakıldığında oyundan oyuna seyirci profillerinin değiştiğini görüyoruz. Bana misafir oyunlar da geliyor. Benim bünyemde bir misafir, yine talebelerimin bir şeyi var, teşebbüsü var. Onlarla beraber tiyatro yapıyoruz. Onlar bizim çizgimizin dışında tiyatro yapıyorlar. Onlar biraz daha ticari bakıyorlar olaya, gişeye bakıyorlar. Ama oyuna gelen müşteri profili birbirinden çok farklı profiller. Bu kafeden bile ölçebiliyoruz bunu. Biz bir de küçük bir mütevazı kafemiz var. Kafedeki alışverişten bile seyirci profilinin ne olabileceğini aşağı yukarı kestirebiliyoruz. Yani şehrin gerçek dinamiği, buradan şu çıkıyor ki şehrin gerçek dinamiği, evet şehrin birçok kültürel formasyonu var. Yemek kültürü var eğer değişmediyse, üretim kültürü var, sanayi kültürü var, yol kültürü var, semtlerin kendilerine göre kültürleri var ve şu suni değişimle, suni diyorum yapay değişimle şeye uğrayan, değişime uğrayan, inkıtaya uğrayan yaşamsal bir akış eksikliği var. Bu bizi doğrudan etkiliyor. Yani şehrin, eğer burada sorgulanacak bir şey varsa tiyatrolardan şehrin profilini, ilgilerini, alakalarını ölçebilecek bir pozisyona girmiş oluyoruz. Yani buradan şu cümleyi kurabiliriz. Şehrin gerçek kültürel dinamiği tiyatrolardır.